Evet, merhabalar arkadaşlar. Şimdi aldehitlerin tepkimelerinden devam edelim bakalım. Şimdi e, Clemmensen indirgenmesi önemli bir sentez. Mutlaka bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. <clears throat> Clemmensen indirgenmesinde aldehit ve ketonlar alkana dönüştürülür. Yani biz Clemmensen olduğunu nereden anlayacağız hocam? Z N H G H C L varsa bu durumda Clemmensen indirgenmesi olur. Yani aldehit ve keton neye dönüşür hocam? Alkana dönüşür. Bu dediğimiz gibi hocam çok çok önemli bir sentezdir. Daha öncesinde Friedel-Crafts'ı görmüştük. O da önemli bir sentez. Yine Clemmensen de önemli bir sentez arkadaşlar. Aldehit ve ketonu neye dönüştürüyor? Alkana dönüştürüyor. Z N H G H C L arkadaşlar. Şimdi bakın bir keton propanon. Yani ben şunu gördüğümde ne diyorum hocam? Bu Clemmensen indirgenmesi. Dolayısıyla ben ne yapıyorum? Molekülümü alkana dönüştürüyorum. Bakın ne oldu? üç karbonlu alkan oldu. Propanon, propana dönüştü. Evet, bir diğer önemli bir sentezde yine bu da Clemmensen sentezi gibi önemlidir arkadaşlar. Bu da bakın, bu da aldehit ve ketonu neye dönüştürüyor? Alkana dönüştürüyor hocam. Ama biz burada neyi kullanıyoruz? Hidrazin. Yani N H iki, N H ikiyi kullanmış olacağız. Bu durumda da <clears throat> yine ne yapacak? Molekülümüz alkana dönüşecek. Bakın bir aromatik keton hidrazin molekülüyle e, etkileştiğinde ne olacak hocam? Bu fenil metil ketondu. Ne oldu bakın? Etil benzen oldu. Etil benzene dönüşmüş oldu şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi bir diğer tepkime de Baeyer-Villiger indirgenmesiyle ketonların yükseltgenmesi diyoruz. Şimdi keton arkadaşlar metakloroperbenzoik asitle neye dönüşüyor? Estere dönüşüyor. Bu da önemli bir sentez arkadaşlar. Normalde biz ketonları yükseltgenmez biliyoruz. Ama metakloroperbenzoik asit olursa bu durumda estere yükseltgenmiş oluyor arkadaşlar. Bakın propanon metakloroperbenzoik asit ile tepkimeye girdiğinde ne oluştu hocam? Ester oluştu bakın. Ne yaptık? Ester oluşturduk arkadaşlar. Tabii ki bunu sağlayan kim? Metakloroperbenzoik asit sağlıyor bu işlemi arkadaşlar. Şimdi bakın <clears throat> bir diğer e, ketonumuz metakloroperbenzoik asit. Bunu estere dönüştüreceğiz. Tabii burada R'ler eşdeğer olmadığı için buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi hocam bunu estere dönüştürürken Oksijeni, yani şu metakloroperbenzoik asitteki o peroksi kısmındaki oksijeni e, karbon sayısı çok olan uca katmış oluyoruz arkadaşlar. Bu önemli. Bakın buraya değil bu tarafa, yani oksijeni buraya da bağlayabilirim, buraya da bağlayabilirim. Ama ne yapıyorum? Karbon sayısı çok olan tarafa bağlıyorum. Diyor ki bakın ketonlarda R'ler farklı ise karbon sayısının çok olduğu kısma neyi bağlıyoruz? Oksijeni bağlıyoruz. Ve bunu sağlayan kim? Metakloroperbenzoik asit bu işlemi sağlar şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Normalde ketonlar yükseltgenmez ama metakloroperbenzoik asitle ne yapıyorlar? Estere yükseltgenmiş oluyorlar arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakın bir örnek soruda diyor ki benzenden oluştur. Neyi oluştur? Bunu oluşturacağım. Yani propil benzin. Şimdi hocam bunu kafamızda bir kurduğumuzda önce ben ne yapabilirim? Önce bunu açilleriz hocam. Açilledikten sonra Clemmensen ya da e, Wolff-Kishner'le indirgediğimizde buna gidebiliriz. Şimdi bakın e, alüminyum klorür neydi hocam? Friedel-Crafts tepkimesi. Buradaki kloru koparmamızı sağlar. Kendine bağlar kloru. Oktet boşluğu olduğu için Lewis asitiydi alüminyum klorür. Şu da artı olurdu hocam. Bu artıyı kim saldıracak? Benzendeki pi bağı saldırıp oraya bağlayacak. Uçtaki hidrojen kopup tekrardan hidrojenin e, oradaki bağ içeriye yatmış olacaktı. Ve dolayısıyla bakın ne yaptım? Friedel-Crafts açillemesiyle e, bir ne elde etmiş oldum? Aromatik keton elde ettik arkadaşlar. Daha sonra bunu ya Clemmensen'le, Z N H G H C L ya da hidrazinle ne yapıyoruz hocam? E, ketonları ya da aldehitleri alkana dönüştürmüş oluyoruz. Bakın ne yaptık? Arkadaşlar propil benzen elde etmiş olduk. Bu önemlidir. Hedef maddeden benden istenen ürünü elde etmiş olduk. O yüzden e, Friedel-Crafts, Clemmensen ve Wolff-Kishner son derece önemli olan sentezler olarak karşımıza çıkıyorlar arkadaşlar. <clears throat> Evet, aldehitlerin ve ketonların N H üç ve aminlerle tepkimesi arkadaşlar. Bakın keton, propanon. Evet, neyimiz var? N H üç'ümüz var. Şimdi burada bunlar tepkimeye girdiğinde arkadaşlar tepkimeden su açığa çıkacak. Tabii ki ortam ne olması gerekiyor? Ortamda H artı olması gerekiyor. Bakın bunun H ikisini koparıyoruz N H üçün. Buradan da ketonun da e, O'sunu koparıp bunu getirip oksijen yerine bağlıyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde bir molekülümüz oluştu. Artı H iki O. İşte ben buna ne diyorum? İmin bileşiği diyorum arkadaşlar. Ne yapmış olduk? İmin bileşiğini elde etmiş olduk arkadaşlar.
Evet. Bir diğeri yine bir keton, siklopentan on amin e, N H üç tepkimeye giriyor. Bakın buradan H ikiyi kopardık. Buradan oksijeni kopardık hocam. Yapıdan suyu ayırdık ve yine ne elde ettik bakın? İmin bileşiğini elde etmiş olduk. Yani buraya oksijen yerine e, N H'ı bağlamış oluyoruz arkadaşlar. Evet. Eğer primer amin alır, bunu ketonla tepkimeye sokarsak arkadaşlar. Yine burada da bakın ne olacak? E, buradaki ketonun oksijenini koparıyoruz. E, primer amindeki H'ı koparıyoruz. Primer amin N H üçten türer. N H üçteki H'ın biri gider, yerine R gelir. Ve bu şekilde oluşan bileşiğe biz primer amin diyoruz arkadaşlar. Buradaki H'ı kopardık. E, su yapıdan ayrıldı ve geriye kalan molekülü de oksijen yerine yazmış olduk. Bu da yine bir imin bileşiği ve buna biz Schiff bazı diyoruz arkadaşlar. Keton artı e, primer amin tepkimesinden oluşur diyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi bakın e, sekonder amin eğer e, ketonla tepkimeye girerse arkadaşlar. Bu durumda da şimdi e, ne yapıyoruz? Ketonun oksijenini kopardık. Bana ne lazım? İki tane hidrojen lazım. Ama benim e, aminim sekonder amin olduğu için sekonder ikincil amin demek. Bir tane H'ımız var. H'ı kopardığımızda arkadaşlar bir tane daha H gerekiyor bana. İşte o H'ı da nereden koparıyorum? Hocam komşudaki karbonlardan. Ketonun komşu karbonlarından. Bu karbondan koparabilirim ya da bu karbondan koparabilirim. Buradan koparıyorum. Zaitsev'e göre daha kolay kopuyor. Buradan H'ın birini kopardığımda şuradaki çift bağ da buraya geliyor arkadaşlar. Ve dolayısıyla bakın oluşan ürünümde bakın çift bağlı N amin. Amin bileşiği oluşuyor. N nereden geliyor? Alkenden geliyor. Alken sınıfı bileşik ve burada ne var? Amin bileşiği var şeklinde ifade ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın alttaki örnekte e, yine orijinal bir örnek arkadaşlar. E, bu bir nedir? Keton. Siklopentan on. Bu da bir nedir arkadaşlar? E, amin bileşiği. Sekonder amin. Şimdi bunun bir tane H'ı var. Bir tane H'ı var. Bunu koparıyorum. E, ketonun buradan oksijeni kopardım arkadaşlar. Evet. Şimdi ketonun komşularından bu komşu, bu komşu hidrojen koparacağız. E, bunu zaten H'ını koparmıştık arkadaşlar. Buradan H'ı koparıp bakın bu araya ne yapıyorum? Çift bağ yatırıyorum. Bu araya çift bağ yatırdığımda bakın bir ne elde ettik? N-amin bileşiği elde etmiş olduk. Yapıdan ne yaptık? Su ayırmış olduk arkadaşlar. Bu bir halkalı N-amin bileşiği. Peki bunun doymamışlık indeksi nedir hocam? Halka ve pi bağlarını sayardık. Bir halka, iki halka, bir de bir pi bağı var. Dolayısıyla bu ne oldu hocam? E, doymamışlık indeksi iki olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Şimdi bakın aldehit ve ketonlarda neyi gördük hocam?
Friedel-Crafts'ı gördük. Ee, neydi hocam bu? Alüminyum klorür gördüğümüzde Friedel-Crafts tepkimesi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Açillemesi var, alkillemesi var. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Önemli sentezlerdir. Daha sonra Clemensen'i gördük. Clemensen Z N H G H C L'li ortamda aldehit ve ketonu nereye dönüştürüyor hocam? Alkana dönüştürüyor. Yine aynı şekilde aldehit ve ketonu Wolff-Kishner'le yani hidrazinle N H iki N H iki ile de yine alkana dönüştürmüş oluyoruz arkadaşlar. Evet, böylelikle aldehitlerin de tepkimesini bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.